Merhaba takipçi dostlarım, Porkud Arıcılığın kanalına hoş geldiniz. Değerli üyelerim, takipçi dostlarım, herkese iyi sezonlar diliyorum. Bugün ayın on sekizi, birinci ayın on sekizi. Arkamda gördüğünüz gibi dağlara kar yağdı. Artık Türkiye geneli çok güzel bir kış sezonu var. Ee, daha önce belirttiğim gibi beş maddeden bahsetmiştim. Daha önceki videomda ana arının kaliteli, e, kalitesi, sürdürülebilirliği, bu konularda ana arıyla ilgili bir video çekmiştim. E, part bir, part iki diye. Şimdi e, zayıf koloni hakkında bilgiler paylaşacağım. Yettiği kadarıyla, bilgilerimin olduğu kadarıyla. Şimdi sevgili takipçi dostlarım, zayıf arı, zayıf koloni. Öncelikle neden zayıf? Bunu bir ele alalım. Sevgili takipçi dostlarım, zayıf koloni ya ilk e, yazdan gelen bir şeydir ya da ana arının kalitesi ya da kendi e, yaptığımız işlerin olumsuz etkilerinden kaynaklıdır. Eğer ana arı kaliteli ise illaki bu güçlüdür. Ya da gezginci değilseniz, e, mevcut yerde bırakıyorsanız yaz dönemi bal akımından sonra eğer güzel besleme yapmadıysak ve dışarıdan nektar ve polenin az gelmesiyle, yani doğanın sönmesiyle arımız kışa zayıf giriyor ve zayıf oluyor. Ve bakımlarda ne yapıyoruz? O kadar ilgilenmediğimizden dolayı, yani e, bu başta e, varroa kaynaklı hasarlardan kaynaklı bir zayıflamadır. Veyahut da bal nektarın gelmemesi, şuruplamamızın yapmamaz, e, yapmamamızından kaynaklanı, yani şuruplama güzel yapmadığımızdan kaynaklıdır. Yani iki üç neden sayabiliriz koloninin zayıf olması. Birincisi ana arının güçsüz olması, ikincisi varroa ilaçlamasının ya da diğer hastalıklara karşı düzgün bir koloni bakımı yapmamızdan kaynaklı ve yazdan sonra son yazdan sonra bal akımından sonra bulunduğumuz bölgede nektarın ve polenin az gelmesiyle bizim de güzel bir şuruplama yapma, besleme yapmadığımızdan kaynaklanabiliyor. Benim öngörüm bu sevgili takipçi dostlarım.
Şunu söyleyebilirim. Bal akımından sonra sevgili takipçi dostlarım, kesinlikle ve kesinlikle bal sağdığımızdan sonra şuruplama yapmam, yapmalıyız. Kesinlikle ve kesinlikle stresli bir hayvan olduğundan dolayı bu stresi bertaraf etmek için ne yapacağız? Balı aldıktan sonra güzel bir şuruplama yöntemi yapmamız lazım. Şuruplama yaptıktan sonra ilaçlamalarımızı yapacağız. Varroa'dan e, tamamıyla arındıracağız ve kışa sıkıştırılmış bir şekilde güçlü iki çerçevesi iki çerçeve, üç ise üç, dört, beş sıkıştıracağız ve böylelikle kışa girecek. Kıştan da böyle çıkması lazım. Şimdi sevgili takip, oldu ki çıktı. Bu yaptığımız verileri yaptık ama zayıf çıktı kolonimiz. Yani iki çerçeve, üç çerçeve. Akabinde erken ilkbahar, normal ilkbahar geldi. Arımız gelişmiyor. Ne yapacağız biz buna? Arı delikli yumurta atabilir, akraba evliliğinden, ana güzel döllenme yapmadığından dolayı ikinci yaşı olur, üçüncü yaşı olur, birinci yaşı olur. Güzel koloni ilerlemiyorsa bu koloniyi bir tarafa bırakacağız sevgili takipçi. Bununla o kadar ilgilenmeyeceğiz. Zayıf koloni ile çok bir meşguliyet uğraşmamız gerekmiyor. Çünkü bu bizi yarı yolda bırakacak. Buna ne yaparsak yapalım illaki bir hasarı vardır. Bir yapmadığımız, olmayan bir şeyler, yolunda gitmeyen bir şeyler olduğundan dolayı artık ilkbahar gelmiş, nektar polen geliyor. Diğer arılarımız, diğer kolonilerimiz ne yapıyor? Gelişiyor ama bu neden gelişmiyor? Demek ki bunun bir hasa, bıraktığı bir hasar var. Ondan dolayı koloni gelişmiyordur. Ve biz buna işte e, mevcut arılarımızdan buna takviye edelim, bunu güçlendirelim. Hayır sevgili takipçi dostlarım, bunu kesinlikle yapmayalım. Zayıf koloni bırakalım. Ne yapabiliriz zayıf koloni? Zayıf koloni işte diğer güçlü kovanlara aktarım, yavrularını diğer kovana aktarmamız lazım. Ki e, güçlü arı hepten yol alsın. Devam etsin. Zayıf koloni sevgili takipçi dostlarım, ben ne yapıyorum? Katlarımı atıyorum. Bala hazırlıyorum. Bala giden gidiyor, gitmeyen velhasıl geride benim zayıf kolonilerim kalıyor. Bunları her zaman devam ediyorum şuruplamaya. Ta ki ana arı üretimi zamanı gelene kadar. Yani bu da nedir? Nisan'ın sonlarına doğru Mayıs'a kadar, Mayıs bir, en geç Mayıs beş. Çünkü Mayıs beşe kadar erkek arılar piyasaya çıkıyor ve nedir? Döllenme zamanı geldiğini bize işaret ettiğinden dolayı bu ana kadar kovanın atıyorum altı çerçeve oldu, yedi çerçeve oldu, sekiz çerçeve oldu. Gelişiyor ama güzel bir gelişim olmadığından dolayı, bal sezonuna girmediğinden dolayı bu koloni, bunu ne yapıyoruz? Bundan yumurtalı alıp diğer güçlü kovanlara takviye ediyorum. Geride ne kalıyor bana? iki çerçeve, üç çerçeve veyahut dört çerçeve. Böyle zayıf arılarda iki çerçeve bırakmıyorum. Ama üç çerçevenin ya da dört çerçeve civarında bırakıyorum. Anasını kesiyorum, dışarı atıyorum ve ona yeniden yüksük astırıyorum. Onu tekrardan ana yapması için teşvik ediyorum. Sevgili takipçi dostlarım, İnşallah anlatabilmişimdir. Yaz ayından gezginci olmayabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz bölgede evimin ihtiyacıdır, bilmem ne, gidecek yeriniz yoktur, yapacağınız gücünüz yoktur. Velhasıl bunu her aynı noktada bırakıyorsunuz. Ya baldan sonra güzel şuruplama yapmıyoruz. Hastalıklara karşı güzel bir ilaçlama yapmıyoruz. Ya da ana arı kaliteli bir ana arı değildir. Ya da bal sezonundan sonra, yani sonbahara doğru bulunduğumuz bölgede ekosistem güzel çiçek nektar kusmadığından dolayı bu arı zayıflar. Dört neden saydım. Bunları yaptıktan sonra eğer koloni halen daha zayıf kalabiliyorsa bu sadece ya varroa ile ilgilidir ya da ana arının kalitesiyle ilgilidir. İki neden kalıyor geri. Bunu en çok varroa mücadelesi yapmamışızdır ya da ana arı. Ana arıyla e, başlarsak bunu ne yapıyoruz? Nisan sonuna kadar bulunduğumuz bölgede erkek arı çıktı artık, e, nektar polen geliyorsa bu arada fazla üç ya da dört çerçeve bırakıp gerisini güçlü arılara takviye edip Anasını kesiyoruz. Tekrardan buna ana arı yaptırıyoruz. Bu koloni böylelikle tekrardan yeni bir sezona hazırlıyoruz sevgili takipçi dostlarım. Zayıf arıyla uğraşmayalım. Uğraşacaksak da sezonun Nisan Mayıs oralara geldiğimiz zaman ana arısını keselim. Tekrardan bunu canlandıralım. Sevgili takipçi dostlarım, zayıf arıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.